Onlara da hakkımı helal etmiyorum. Hepsini şikayet edeceğim. Evli değiliz. Gece hayatı yok. Bekarız. Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi bugün farklı bir yerden videoyu açıyorum ve çok heyecanlı bir gün bu arada. Şu an heyecanlanamıyorum ama sebebi sadece burada insanlar olması, lobideyim. Aşağıya indik. Şu an memurdan izin almaya çalışıyoruz. Bugün çok güzel hareketler bunlara gidiyoruz. Çok heyecanlıyım da dışarıda daha çok heyecanlanacağım sizin için. Burada heyecanlanamıyorum. Ona gidiyoruz. Saat 8.30'daki gösterisine gideceğiz. Şu an saat 7'ye geliyor. Bakalım. 8'miş. Aman 8 ne? 6'ymış. Heyecandan ne dediğimi bile bilmiyorum. İşte öyle giyindik şimdi. Ela, ben, Semiha ve Şahin'de gidiyoruz. 2 ay önceden falan, 1,5-2 ay önceden biletini almıştık. Zaten çok çabuk tükeniyor. Öyle öğrencilere de indirimli. Gittiğimizde birilerini görürüz umarım. Resmen <laughs> hayranıyım ya. Hayranlarımla buluşuyorum. Yani sevdiğim insanları göreceğim ve hani görebiliyoruz ya. Anladınız siz işte, tiyatro gibi bir şey olduğu için görebilme ihtimalimiz daha yüksek. Hani televizyondaki gibi değil yani. Oradalar canlı kanlı oynuyorlar sonuç olarak. Çok heyecanlı. <laughs> Çok heyecanlı. İçeride bir şey çekemem yüksek ihtimalle. <laughs> Çünkü hani çekmeyin diyecekler. Sadece girdiğimizde izin veriyorlarmış sanırım. Bir de biterken diye biliyorum. Ama bakalım çekebilecek miyiz? Kamerayı içeri alacaklar mı? Onu bile bilmiyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. İstanbul'dan gitmeden önce yapılacaklar listesinden bir tik daha atıldı. Bu arada bugün <laughs> bunlar da geldi ya. Bunlarla gidiyorum. Bir de gel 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 gel. İşte biz. Ve bu şekilde oturacağız bu arada. Aynısı o, evet, oturma sıralamasına göre. <laughs> Oturma sıralamasına göre şey yaptın. Geldiniz. Böyle. İnşallah orada da bebeklerimle tanışabilirim.
Kanka elini koy öyle kapatalım.
Bebeklerimi söylemek istemiyorum. <laughs>
Herkes kendi bebeğini söylesin. Bir tane.
Tamam.
Benim yok.
Ben Cenan.
Sen. Hadi sen söyle. Sen gir.
Söyle hadi.
Önce sen başla.
Söyle.
Hayır. Neden ya?
Ya niye söylesene ya?
Söyle ne var?
Ya deme, saçmalama ya, gel.
Video yayınlanmış olacak ya.
Video yayınlanmış olacak daha.
Sonra yayınlanacak. Biz izlemiş gitmiş olacağız.
Evet.
Aa, doğru. Benimki Ömer.
Ömer. Ben Cenan'ı görmek istiyorum. Sen?
Evliya.
Ben isimleri bile bilmiyorum.
Evliya'yı görmek istiyor. O isimleri bile bilmiyor.
<laughs> O da eseri görmek istiyor.
O öylesine geliyor. <laughs>
<laughs> Koş aşağı indi, koş şuraya atla. Çünkü onun iki tane. Benim vitamin deposu, bir de ananas istiyorum. O da ortada.
Şimdi ay durun, kafam yamukmuş, niye söylemiyorsunuz? Burada bir tane şeyci var, atomcu var. Herkes bilir Beşiktaş'taki, ona geldik. Kendimize atom alıyoruz.
Bende zaten elma da var, havuç da var. Ben şimdi hangisini?
Şimdi giriyoruz ama kamerayı burada bırakmam gerekiyor.
Selam.
Yine ağlıyor değil.
Bu arada ben kendimi hep alttan çektiğim için insanlar sanıyor ki <laughs> hem gıdığım var sanıyor hem de kafandakini niye yapıştırıyorum <laughs> diyorlar.
Kötü. Gıdığım var. Ver ben çekeyim. Düz tut ya da.
Ama aslında yapıştırmıyorum, düz, normal. Evet, tripodumuz Ela.
Atam şey
Başlandı zaten şu an.
Ha.
Selam, şimdi çıktık ve End Cafe'ye geldik.
bunu niye burada falan diyor diye zannettim.
Bu biraz sessiz olur musunuz? <laughs>
Bunu da koysana.
Koyacağım. Koyarım, tamam.
Damla bana yine kötü davranıyor. Hep bana kötü <laughs> davranıyor.
Şimdi çıktık. O kadar güzeldi ki hep böyle hani hep gülüyordum. Sürekli gülüyordum ve dedim ki acaba neden? Ama oradaki insanlardan dolayı. Gerçekten hep gülüyordum. Çok güzeldi bence. Bir iki tanesi tabii hani skeçler harika wow falan değildi ama bence güzeldi yani. Bir de orada şöyle bir şey vardı bu arada.
Bence harika vav olanlar vardı.
Bir de şöyle bir şey vardı. Sezon finaline biz gelmişiz. Bunu söylemedim size. Çok güzel yani, kapattık. Öyle. Eser abi beni ünlü edeceğine söz vermişti ama etmedi. Neyse, ünlü olduğumda yanına gider bunu sorarız.
Çünkü sen elini kaldırıp konuşmak istemedin. Çünkü konular Damla'ya uygun değildi.
Çünkü evet, ay netliğim gitmiş. Çünkü konular bana uygun değil. Bekarlığa veda partisi. Bekarız.
Gece hayatı.
Sonra gece hayatı yok.
<laughs>
Sonra başka ne vardı? Ha, kaç yıllık evlisiniz? Evli değiliz. Baba mı? Ha, kız babası değilim.
Kız babası.
<laughs>
Mia vardı.
Ne vardı?
Mia.
Mia ne? O kız mı erkek?
Olabilir.
<laughs> Baba değilim.
Ama Damla da kız sanmıştır.
Ben baba değilim. Neyse.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
İşte öyle.
Kahvesi geldi.
Kahvem geldi. Çok güzel yapılmış artık. Sonra hemen de övdüm baristayı. Sonunda da fotoğraf çekilmek için insanlar bekledi ama ben beklemedim çünkü en çok çekinmek istediğim kişiyle çekindim. Onun fotoğrafını hemen şuraya koyalım. Alalım buraya. Alalım.
Benimki sonra benimki.
Cenan Bey pek mutlu değildi çekinirken ama.
Sırayla geçiyor. Haklı ama yorgundur belki.
<laughs> Evet, haklı. Belki herkes çekinmek istiyordur.
Ama Yeşim çok tatlıydı.
Bir de çok
Ondan
Yeşim, evet.
oynatmışlardı çocuğu.
Evet, Yeşim'le de çekindik. O çok tatlıydı. O kadar tatlıydı ki.
Yeşim çok tatlı bir insandı gerçekten.
Müthişti gerçekten.
O olmasa hiçbiriyle çekilemezdik, o çağırdı.
Onu görürseniz gidin. Evet, evet. Gidin onu. Hiçbiri dediğin iki kişiyle çekindik zaten.
Cenan'la da çekilemezdin Yeşim çağırmasa.
Bu arada ben olmasam da onlar kimseye çekilemiyor. Çünkü ben gittim yanlarına ve dedim ki evet.
Yani çok heyecanlı değildik zaten. Bu konuda heyecanlı olan <laughs> tek kişi sendin.
Bir tek bendim. O yüzden hemen dedim ki ben çekinebilir miyim falan.
ben çekilebilirim.
<laughs> Öyle. İşte güzeldi. Arkadaşlara da sorayım.
Bıraktım, afiyet olsun.
Ay, teşekkürler.
Teşekkürler. Hemen bunu da gösterelim.
Suflesi Ela'nın.
Semiha'nın.
Ela'nın değil, Semiha'nın pardon.
Ama Allah söylettiğine göre.
<laughs> Hadi size de soralım.
Ya hiç pişmemiş gibi gözüküyor sufle.
Güzel miydi?
Yani neden o kadar yakından çekiyorsun?
Değil değil, merak etme.
Bence çok güzel, çok eğlendim. Sadece bir skeci beğenmedim. O da zil almadı. Öyle.
<laughs> Biz de.
Çok eğlendim ve
Sen eğlendin canım.
Biz neden kendimizi göremiyoruz?
Evet, hayran. Bu en şey zaten çok güzel hareketler bunlar fan club başkanı. <laughs> Evet, ben yardımcıyım.
gecenin asi kızı.
Ben ondan daha çok izliyorum bu arada.
Hayır.
Evet.
Ne? Ben bütün sezonların en başından başladım izledim.
Az yukarıdan
Oyuncuları biliyorum.
Kanka isimlerini bilmiyorum ben <laughs> sadece.
Kim daha çok
Ben de bilmiyorum.
Ben yeni yeni üyeyim.
Yeni üye.
Ben akrabalarına kadar.
Sen beğendin mi?
Ben beğendim. Gayet iyiydi ama daha iyi olabilirdi çünkü Evliya az oynamıştı. O beni biraz üzdü.
Evliya iki skeçte oynamıştı ve ortalığı yıktı gerçekten iki skeçte olmasına
Anne.
Yani Evliya'nın bir şeyi arkadaşlar, karakteri Shine.
rağmen.
<laughs>
Onu izleyenlere not düşersiniz.
Çok güzeldi. Evliya çok çok iyi
Ben bir şey
Fazla
oynamış.
diyecektim, unuttum ya.
baskılanmış ev kızını oynamıştı Evliya. Aynı ben de.
O Şahin'deymiş. Ben baskılanmadım. Sen de baskılanmadın. O da baskılanmadı.
Sen de baskılanmadın değil mi?
Şahin de baskılanmış. Şahin'in anne ve babasına baskılamayın. <laughs> Hadi bak.
Tadına baktı, tadına baktı.
Şimdi tatlı yiyeceğiz.
Ben de bakabilirim. Arkadaşlar bana bu kadar yaptırdım.
Bu arada bu Ent Kafe'ye geldik söylemiştim. Burada tatlı yiyene kahve hediye. Yanında sıcak ya da soğuk. Gelirseniz
Söylemek gerek yok.
işte gelirseniz mutlaka bence buraya gelin. Kahve ve tatlı aynalı ve tatlıları efsane. Biz neredeyse hepsini denedik. Başarılı. Başarılı. Aynen. Söyleyelim dedik. Hadi bir de reklam. Selam. Şimdi birazcık aşağıdasınız ama Midyeci Ahmet'e geldik. Beşiktaş'tayken Midyeci Ahmet'ten midye yemeden de gitmeyiz dedik. Yani ben dedim. Arkadaşlarım da bana uydu. Hemen geldik. Şimdi yiyeceğiz.
Ben niye erken çıkmışım? Ben niye?
Sponsor. Sponsorlu. Bugünkü sponsorumuz.
Ne diyor Amin.
Ha, bir gün onlar da gelir belki be.
Amin. Tıklarsa.
Çok iyi be. Beni bu şekilde iğrenç görmenizi de istemezdim ama bu da elimi mahvetti.
Arkadaşlar ilk videoda da, ilk miydi o kaçıncı? İlk videolarda da buraya gelmiştik.
Evet vardı.
Ve Damla midye yemişti.
Mekruh değil mi? <laughs> Kendi hayatı yiyor.
Şimdi tam yarım saattir taksi bekliyoruz. Şu tarafta bekledik, kimse almadı. Burada bekliyoruz, hiç kimse almıyor. Sebebi de şu. Ya güzergahı sevmiyorlar ya da bugün cumartesi olduğu için <laughs> herkes taksi arıyor. Ve saat 1:30 ya, gidemiyoruz.
Kaç tane iptal oldu onu da söyle.
Sinir krizi. Ha bu arada neydi, Uber'den çağırdık değil mi? Uber'den 2 tane çağırdık. Abiler iptal etti geri. Onlara da hakkımı helal etmiyorum. Hepsini şikayet edeceğim. Kaç? 3-4 tane işte. Hepsini şikayet edeceğim. Yurda gidemiyoruz. Kimse de inanmayacak. Buradan da söylüyorum yani. Bir saattir bekliyoruz burada.